Kızlar, kızlar koşun. Babanız Tung Tung Sahur'u yakaladı.
Gel buraya. Yakaladım seni. Sen kaçamazsın artık.
Koş, çabuk.
Seni yakaladım.
Bırakın beni, bırakın.
Yakaladım. Gelin kızlar gelin. Buraya gelin. Buraya gelin çabuk. Hemen yakalayalım kaçmasın.
Kızlar yakalayın, hemen bantlayın onu çabuk.
Hemen çabuk.
Bırakın beni, bırakın.
Eylül yardım et. Yardım et.
Siz beni tekrar kovalayacaksınız, ben biliyorum.
Yakalayın.
Eyvah, bu evin hali ne böyle? Ne olmuş buraya böyle? Ne hale gelmiş? Bak bak, bir de buraya top atmışlar. Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Ah, Tung Tung Sahur gelmiş. Sen mi yaptın burayı böyle? Evet, ben yaptım. Siz geçen beni kovalamıştınız. Size inat olsun diye yaptım. <gasps> Aman Allah'ım, kızları bulmam gerekiyor. Bunları neden böyle yaptın? Şimdi kızları çağıracağım. Sen görürsün ve hızlı bir şekilde burayı toplayıp o sana kışkırtma dediğin şeyi düzelteceğiz. Ve seni buradan kovacağız. Görürsün sen. Şuranın haline bak. Hemen toplamamız gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde toplamam gerekiyor. Şuraya bak. Arkadaşlar, Tung Tung Sahur gelmeden hemen hızlıca burayı toparlayacağız. O da bu kışkırtmanın sonucunda onu evden kovacağım. Şuranın haline bak, her yeri batırmış, her yeri dağıtmış. Görürsün sen Tung Tung Sahur. Kızlar, kızlar neredesiniz? Kızlar koşun.
Neden anne?
Tung Tung Sahur bizim salonumuzu dağıtmış. Ne yapacağız şimdi biz?
Yine mi gelmiş o?
Evet, yine gelmiş. Koşun. Hemen orayı toplamamız gerek.
Biz onu ama geçen gün de dövmüştük biz onu.
Evet, kovmuştuk ama yine gelmiş. Hadi koşun. Çabuk koş. Koş hızlı.
Nerede ben bulacağım şimdi ben.
Hemen bulalım onu.
Burayı mı dağıttı?
Evet, şuranın haline bak, ne hale getirmiş.
Nerede bu? Nerede? Nerede? Burada mı?
Tung Tung Sahur şimdi kayboldu. Burayı dağıttı ve kaçtı.
Ya şu evin haline bak arkadaşlar.
Evet, şuranın haline bakın, ne hale getirdi.
Ne olmuş böyle kızlar ya? Hemen toplayalım burayı.
Hemen toplayalım hadi.
Hadi. Hızlı bir şekilde toplayalım. Herkes bir iş yapsın.
Hadi çok hızlı bir şekilde toplayalım hadi.
Hadi bakalım.
Hadi çabuk çabuk Eylül hadi.
Hadi bakalım. Herkes bir şey yapsın.
Hadi.
Hadi bakalım şu tonton bu evi düzeltelim. Ondan sonra da bu tonton sonra gününü gösterelim. Tamam mı?
Evet, onu evden kovacağız. Tung Tung Sahur bizim evimizi dağıtmanın sonucunu çok kötü bir şekilde alacak.
O kesin bir yere saklandı şimdi yine.
Görür o Tung Tung Sahur.
Şapşik Eylül bunları ters koymuşsun.
Evet, görecek o şimdi.
Hadi toplayalım.
Hadi çok hızlı bir şekilde toplayalım.
Çabuk hadi.
Çabuk. Çabuk, Elif de topluyor hadi.
Ya şuna bak ya.
Çok akıllı kızlarsınız siz.
Biz ne yapacağız bu tonton sahuru?
Teşekkür ediyorum hepinize.
Eylül, ne yapacağız biz tonton sahuru?
Hadi çok hızlı bir şekilde topla.
Bilmiyorum.
Biz bunu her gün evimi dağıtacak mı böyle?
Evet. Ana çocuk topluyorum.
Eyvah. Hemen çabucak düzeltelim.
Evet evet, hızlıca toplayalım hadi.
Bir daha gelir yoksa.
O birazdan gelir yanımıza. Çabuk çiçekleri de toplayalım.
Nereye koyacağız?
Onları da mı dağıtmış?
Evet.
Renkli topları da mı dağıtmış?
Hepsini dağıtmış. Uf.
Sen gördün mü Eylül tonton sahuru?
Ne yapacağız biz?
Neredeydi? Sizin odada mıydı?
Evet babam biz görmüştük, bize geldi değnek gibi. O da baktık tutu Dolabın içine girmiş.
Gerçekten mi?
Ama bir şey söyleyeyim, ben ondan daha güçlüyüm.
Evet, babanız onu kovar.
Ben onu...
Arkadaşlar biz değnek kestirdik. Baktık dolabın içinde orada.
Tamam.
Gerçekten mi?
Allah.
Biraz kızlar, kızlar gelin.
Efendim.
Bak elimizde koli bandı var. Bence onunla bağlayalım ilk önce Tung Tung Sahur'u.
Evet.
Sonra da onu dövelim, tamam mı?
Evet, öyle yapalım. Onu bağlayalım.
Koli bandıyla iyice bantlayalım, bağlayalım.
Ama yakalayamazsak?
Efendim?
Çünkü çok çabuk kaçıyor.
Yakalarız. Yok yakalarız.
Yakalarız, yakalarız biz onu.
Emin misin?
Biz onu yakalarız. Bence Eylül yakalar onu.
Gel hadi.
Yakalayabileceğiz mi?
Eylül yakalar.
Eylül, nasıl
Bak ben şöyle yakalarım. Bantlarım.
Sen de bantla.
yakalayacaksın? Nasıl yakalayacaksın Tung Tung Sahur'u? O çok hızlı kaçıyor.
Ben onu şimdi yakalayacağım. Dur şu evi bir düzeltelim.
Evet. Tamam, evimizi düzeltelim, o görür.
Hepsini toplayalım. Tamam. Gel Eylül gel. Gel.
Evet. Şimdi Eylül Nisa geliyor.
Arkadaşlar şimdi biz burayı topladık ya. Tung Tung Sahur yine buraya gelir. Biz onu o zaman yakalarız, tamam mı?
Evet.
Şimdi çıkalım. Şimdi ona bir tuzak kuralım. Hadi bakalım. Hadi gidelim şimdi biz.
Hadi.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi gidiyoruz.
Ben şöyle kalacak banka gidip
Hii, burayı da bütün abur cuburları yemiş.
Bizim abur cuburlarımızı nereden buldu bu Tung Tung Sahur?
Eyvah, hepsini yemiş.
Nereden buldu da yedi bunları?
Bunu da çikolatayı da mı yemiş?
Hepsini yemiş.
Hepsini de yemiş. Senin bardak oyuncağın nerede? Onu da götürmüş galiba yanında.
Ne yapacağız?
Ne yapacağım ben
Eyvah
Şuna bak,
ya?
ya.
hepsini yemiş. Hemen onu bulmalıyız.
Tamam bantlayacağım.
Evet.
Hemen bulalım. Hemen onu bantlayalım ilk önce.
Hızlı bir şekilde buluyoruz.
Tamam. Burayı da toplayalım bari ya.
Çabuk.
Hızlıca hadi.
Evet, hızlıca burayı da toplayalım.
Burayı da toplayalım ya. Ya bu var ya, Tung Tung Sahur başımıza bela oldu iyice, biz bunu ne yapacağız?
Evet. Ya nereden geliyor, nasıl geliyor anlamıyorum ya.
Tamam. Bence de eyvallah. Bunları da çöpe atalım hemen hızlıca. Hadi.
Çabuk hızlıca bunları da halledelim.
Arkadaşlar biz hemen bir plan yapıp geliyoruz.
Şunlar çöpe.
Siz kalın,
Evet.
Şunlar.
kaçmayın.
Evet. Kızlar, kızlar koşun.
Gitmeyin okula.
Babanız Tung Tung Sahur'u yakaladı.
Gel buraya gel. Yakaladım seni. Sen kaçamazsın artık.
Koş. Çabuk.
Seni yakaladım.
Bırakın beni, bırakın.
Yakaladım. Gelin kızlar gelin. Buraya gelin. Buraya gelin çabuk. Bunu hemen yakalayalım.
Kızlar yakalayın, hemen bantlayın onu çabuk.
Kaçmasın. Hemen çabuk. Eylül yardım et.
Bırakın beni, bırakın.
Yardım et.
Siz beni tekrar kovalayacaksınız, ben biliyorum.
Yardım et. Yakalayacağız seni. Kaçamazsın. Tut.
Çabuk çabuk. Hızlı olun kızlar.
Sar, sar, tamam şöyle sar sar etrafını sar.
Oo, bırakın diyor.
Etrafını sar.
Neden geldin buraya?
Gel buraya gel.
Ha, seni geç.
Siz
Kaçamazsın.
Gel buraya.
geçen geldiğimde beni dövdünüz.
Hı. Ama
Ya sen şimdi bizim evimizde kışkırtma yaptın değil mi bir de gelip?
Bütün abur cuburları yemişsin.
Seni böyle...
Yapmayın, bırakın beni.
bütün abur cuburlarımızı da yemiş bu.
Evet, bütün abur cuburlarımızı yemişsin.
Yediğin için cezası.
Cezalısın. Sen niye karışıyorsun?
Evet, cezası şimdi seni bantlayacağız.
Bağlarız ceza. Biz bunu bağlayalım. Nereye götürelim biz bunu bağladıktan sonra?
Bunu da arkaya götürelim.
Ta arkaya götürelim, tamam mı?
Tamam.
Biraz şöyle geç babacığım sen.
Baba, baba,
Şöyle geç babacığım, biraz şöyle geç. Ha.
Bağlamayın beni, bırakın.
baba, baba.
Hayır, kaçamazsın elimizden artık.
Hayır, onu hapise atalım.
Dur, dur gitme. Hemen, hemen bantlayın. Hadi bantlayın.
Hadi bağlayalım. Bağla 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 bağla.
Hayır, yapmayın.
Tamam. İşte bağladık.
Ve bağladık Tung Tung Sahur'u.
Tamam.
Ama şimdi ben
Seni şimdi
Bırakın beni.
Ben bunu götürüyorum. Eylül sen de tut.
kovalayacağız.
Eylül de tut. Eylül de bağlayalım. Tamam.
Arkadaşlar biz...
biz şimdi onu bağladık, dışarı attık, kapıyı kilitleyeceğiz şimdi.
Evet, hadi kapıyı kilitleyelim.
Ama Tonton Sahur benim elime ne yaptı? Bakın arkadaşlar, şuna bakın.
Ne yaptı eline?
Elime vurdu.
Evet, bağlamayalım diye ne yapmış bak.
Çok acıdı be elim. Onu götürürken çok zorlandım.
Kızlarımı kurtardım ama arkadaşlar Tung Tung Sahur'un elinden.
Evet, babası bizi kurtardı.
İkisini de kurtardım bunları.
Tung Tung Sahur evimizden gitti.
Bir daha artık gelemez evimize arkadaşlar. Bunu götürdük.
Evet.
Kapıyı kilitlemedik.
Ben
Hemen kilitleyelim.
kilitleyelim. Hadi kapıyı da kilitleyelim. Bir daha gelmesin. Hadi arkadaşlar gidiyoruz.
Hemen gidiyoruz. Kapıyı da kilitleyelim ki gelmez.
Anahtar nerede? Anahtar burada.
Almıştır.
Anahtar burada. Anahtarımız nerede? Anahtarımız da mı aldı yoksa? İşte burada.
Bakıyorum hemen.
Burada. Hadi kilitle.
Bakalım.
Hadi kilitle kapıyı da.
Orada bak gidiyor.
Orada mı? Gidiyormuş oraya. Elif gördü.
Gitmiş. Gördük onu. Hadi kilitleyin.
Tamam artık bir daha gelemez artık. Kapıyı da kilitledim ben. Tamam. Evet arkadaşlar.
Teşekkürler. Tung Tung Sahur'u kovaladı.
Artık kovduk. Bir daha gelemez.
Kapımızı kilitledik ve gelemeyecek.
<laughs> Arkadaşlar bunlar çok eğlendi.
Tung Tung Sahur'u kovaladık ve eğlenceli vakitler geçiriyoruz şu anda.
Şu an mutluluktan Tonton Sahur'u kovduğumuz için artık Elif de Eylül dönüyor artık.
Tung Tung Sahur'u kovaladık. Evet, çok mutluyuz.
Hadi bakalım.
Ve şimdi ne diyorduk ha kızlar?
Abone olmayı,
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.